Birkaç ay önce Decathlon'dan aldığım, şöyle markasını da çekeyim. Bir tür yer bezi. Yere seriliyor. Üzerinde bir şeyler fark ettim, böyle Arapça yazılar. Hatta şöyle bariz Allah yazdıklarını gördüm. Arapça harfler var. Ama Allah yazısı ki birkaç hocaya da sordum, çok bariz bir şekilde yazılmış. Allah rızası için bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Bu değerlerimizi ayaklar altına almaya çalışan şerefsiz hainleri ifşa.